Buerger hastalığı küçük ve orta çaplı atar damarları tutan, el ve ayak parmaklarında gangrene kadar götürebilen, genç yaş erkeklerde, sigara içenlerde daha sıklıkla görülebilen bir hastalıktır. Hastalığın özelliği ellerde veya ayaklarda, parmaklarda üşüme, parmaklarda solma, genellikle tırnaklarda dökülme veya açılmış yaraların iyileşmemesidir. Bunların sonucu hasta zamanında fark edilmediği takdirde yapılmış olan tomografi ile geç kalındığı tespit edilebilir. Eğer ki parmaklar gangrene giderse veya daha da ileriye giderek ayağı gangrene sokarsa ayak amputasyona, ne yazık ki kesilmeye gidebilir. Fakat bunun tedavisi yok değildir. Eğer ki böyle bir durum başladıysa yapılabilecek küçücük ameliyatlarla bazen hastaya yüzde doksan doksan beş oranında iyileşme sağlanabilir. Ki bunların başında hastanın sigarayı kesmesi en önemli faktördür. Bunun yanında eğer ayakta açılmış yara iyileşmiyorsa kesinlikle kesilmemeli, öncelikle tedavisine bakılmalı. Yaranın iyileştirilmesi aşamasında da Buerger hastalığının eski bir tedavi metodu olan sempatektomi ameliyatının yapılması, bazen tıkalı olan damarın orta çaplı atar damarı tutması oluşmuşsa bypass yapılması, hastanın bacağını, kolunu hangi ekstremitesi olursa olsun, hangi kullandığı uzvu olursa olsun kurtarabilir ve genç yaştaki bir insan sakat kalmaktan kurtulmuş olur. Zamanında tespit, iyi araştırma ve bu işin gerçekten cerrahi metotlarını uygulayan kişilerin aranılıp bulunması ve bu ameliyatının yapılmasıyla yüzde doksan doksan beş oranında iyileşme, bazen yüzde yüz oranında iyileşme görülebilir.